Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizi havaya uçuracak ve bir tavuk bombası şey yapacağız arkadaşlar. Yani tavuk bombası, yani Bora Ünlü'den bunların ikisini çaldı, yani Bora Ünlü'nün, yani Bora'nın kanalında abone olmayı unutmayın. Bora'nın kanalından çaldın diyebilirsiniz. Altı şuraya koymuşum ha. Ama benim tavuk, sadece tavuk atarım biraz daha farklı. Arkadaşlar. Durun. Tıkırıyorsunuz. Evet. Şimdi içine tavuk yumurtası, her zaman gibi tavuk. Tavuk atar çünkü. Evet. Tavukları içine acayip bayağı bir fazla dolduruyorsunuz. Yürü git lan sen. Bunun için böyle bir blok, ondan sonra su kovası gerek arkadaşlar. Bir de bir sürü şey, tavuk yumurtası. Tavuk yumurtasını survival'da bulamayacağınız için oyun sesi çok geliyor ya. Biraz kısayım. Tavuk yumurtasını survival'da bulamayacağınız için bunu creative'de yapmalısınız. Bütün yumurtaları survival'da bulamayacağınız için bunu creative'de yapın. Yine evet, tavuk kol doldurmaya devam ediyoruz güzelce, evet. Tavuklar, tavuk. Bakayım. Evet, başları dışarı çıkıyor. Çıkıyor, evet. Bayağı bir doldurun. Bu kadar yeter. Şimdi <clears throat> özür dilerim. Suyu alın ve şuraya koyun. Gökten tavuk yağıyor. Evet. Şunları da öldürdüm. Ben yayla öldürmek istiyorum onları, evet. Aman abi, aman. Aman abi. Aman abi. Aman abi. Aman. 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 Evet, öldünüz. Öldürdük. Burada kalabilirler yani. Ama normalde aşağı düşecekler. Bunu daha yüksek yapabilirsiniz. Şimdi TNT atarımıza geçelim. Bunun için arkadaşlar obsidyen gerek. Obsidyen veya bedrock gerek. Ben obsidyen seçiyorum. Su kovası, TNT, kızıltaş ve bir adet buton.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir yere gidelim. Gerçekten çok güzel. Başka bir <laughs> kanaldan baktım ama onu izlemeyenler, beni izleyenler varsa şey yapacak. Yani anlar. Bir, iki tane boşluk bırakıyorsunuz. Şöyle. Böyle bir şey yapın. Merak etmeyin, hiçbir yer falan şey yapılmayacak yani. Patlamayacak. Böyle etrafına, şu iki bloğun etrafındakilerin hemen doldur şey yapıyorsunuz. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle. Bir tane daha giyeceğiz. Tamam. Şöyle yapıyorsunuz. Yani arasında hep iki blok boşluk olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorsunuz. Şimdi bir köşesine böyle yapıyorsunuz ve hep bütün her yere kızıl taş bağlıyorsunuz. Böyle kızıl taşı her yerine koymalısınız. Şöyle. Harika. Butonu şuraya koyuyorsunuz. Şimdi suyu alıyorsunuz. Bu köşeye, bu köşeye, bu köşeye ve bu köşeye koyuyorsunuz. Yani şu bunun hemen şeylerine koyuyorsunuz, yanlarına. Şimdi arkadaşlar sadece TNT'leri koymakta kaldı. TNT'leri sadece bu tarafa koyacaksınız. Arkadaşlar özür diliyorum. Bazen blokları koyuyorum. Gözükmüyor, sonra geliyor. Bunun için özür dilerim. Ama beni çok etkileme yapmıyor. Evet arkadaşlar, sonra bunu creative'de yapın çünkü <coughs> kesin ölüyorsunuz. Şimdi basıyorum, hazır mısınız? Bakın şimdi ne olacak gençler. Butona basıyorsunuz. Evet, uçuyorsunuz. Burada suya düşme olanağınız biraz az. Bunun için creative'de yapın. Survival'da yaparsanız olmayacak. İsterseniz bir daha yapalım. Çok güzel ya. Havaya uçuruyor. Bunun gibi güzel icatların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir daha yapıyoruz. Evet. Olamaz. Uçuyoruz. Evet. Suya düşmeye çalışacağım. Evet, işte bu. Ama bunu yani şeyde yapmayın. Survival'da yapmayın. Survival'da hem TNT'lerin patlaması da hem suya düşmezseniz kesin ölürsünüz yani. Elmas set bile olsanız, enchantlı bile olsa, aslında enchantlı olsa biraz ölmezsiniz. Ayakkabıya bir büyü basıyorsunuz. Ondan sonra atladığınızda hiç canınız gitmiyor. Neyse, tavuk şeyiyle bitirmek istiyorum. Ben biraz daha uzatacağım onu.
Bakacağız. İnşallah güzel olur. Biraz daha büyük yaparsam daha büyük olur. Yalnız oyun ölebilir. Şu suyu kapayalım. Ondan sonra yükseltin arkadaşlar bunu. Yani yükseltmeniz önemli değil. Kısa olursa da olur. Ama yükseltirseniz daha yüksekten düşecekleri için daha iyi olacaktır. Yani bu zevk amaçlı. Bunu farklı farklı şeyler de yapabilirsiniz. Bir daha göstereceğim şimdi bunu. Bu kadar yeterli. Arkadaşlar içlerine baya bir tavuk koyuyorsunuz. Biraz şöyle içine yapayım. Aa, burada nasıl kaldın lan sen? Yürü. Evet, şöyle koyuyorsunuz. Ben baya bir koyup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an o kadar koydum ki oyun öldü. Evet, öldü. Öldü. Hemen yapalım. Ondan sonra oyun ölecek zaten. Biraz oyunu dinlettiririz. Evet. Arkadaşlar suyu en üst bloğunun hemen içine koyuyorsunuz ve abi oyun ölüyor. Evet. Bakayım, geliyor musunuz? Gençler geliyor musunuz? Geliyorlar. Aa! Evet. Uhuhuhuhu. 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 Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir sistem ve şunları yine öldüreceğim ben. Siz kalmayacaksınız koçum. Yalnız oyun yavaşça çökmeye başladı. Sonra bu arada nişancılığımızı da geliştiriyoruz ki bir tane vurduk, bir tane daha vurduk. Şöyle, şöyle. Ve sen tavuk. Abi kaçtın şerefsiz. Geber. Evet, her yer tavuk oldu ya. Alamaz. Neyse, bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla böyle icatlar videosu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlara yazmayı unutmayın. Oradan ben kaçıyorum. Oyun ölecek yoksa. Evet. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakayım hangi skin diyeyim. Heh, bu skin diyeyim. Arkadaşlar bir şey yapacağım. Kafamdaki tam zombi maskesi değil. Tam bir zombi maskesi takacağım. Çok yani evet. Zombi. Abi alamadım. Dur. Evet. Şimdi <laughs> tara tara ta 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 tara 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 tar. Ben bir zombi kafalıyım. Evet. Bu videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.